iki yüz yirmi T R yazar kasada kısım tanımlaması nasıl yapılır? Cihazımızda iptal tuşuna basıp bir raporlar bölümünden yeniden bir Z raporları bölümüne gelip Z günlük raporu almaktayız. Z raporunu aldıktan sonra bir kez iptal tuşuna basıp ana menüye gelmekteyiz. İki program menüsüne girdiğimizde K D V oranının yani yüzde on sekizin tanımlı olduğu bölümü görmek için bir K D V oranına basıyoruz. Burada yüzde on sekiz K D V No biri gösteriyor. İptale basıp yeniden program menüsüne geri gelip kısım ikiye gelmekteyiz. Burada bizim cihazımızda boş olan kısım yedi olduğu için biz tanımlamayı yedinci kısma yapacağız. yediye bastıktan sonra onay tuşuyla bir alt satıra inip burada poşet için ilgili harflerin olduğu tuşlara basarak kodlamayı yapmaktayız. Yine onaya basıp bir alt satıra geçip poşet için belirtilen fiyatı tuşluyoruz. K D V No birde yüzde on sekize tekabül eden, yine bunu tuşladıktan sonra kaydediyoruz. İlgili kısım tanımlamasını yaptıktan sonra iptal tuşuna basarak satış menüsüne gelmekteyiz. Burada bir satış gerçekleştirelim. Örneğin beş liralık bir ürün satışı yaptığımızda cihazımızda poşet kısım yediye tanımlıydı. Yıldıza basıp kısım yediye basıyoruz. Poşetin fişe eklendiğini görmektesiniz. Burada kredi kartıyla ya da nakit şekilde işlemi tamamlayabilirsiniz. üç yüz T R yazar kasada kısım tanımlaması nasıl yapılır? Öncelikle cihazımızdan Z raporu almamız gerekiyor. Menü tuşundan raporlar bölümünden Z raporları, Z günlük rapora bastığımızda yazdırmamız yeterli olacaktır. İptal tuşuna, kırmızı çarpı tuşuna basarak ana menüye geri gelmekteyiz. Burada ayarlar bölümünden, programlama menüsünden K D V oranını görmemiz için K D V menüsüne girmekteyiz. Oran birde on sekiz yazmakta. Programlama menüsüne geri geldiğimizde kısım programlamaya geliyoruz. Bu cihazımız için kısım üçe tanımlamayı yapacağız. üçe basıp onaya bastığımızda doğrudan tanımlayabileceğimiz menüye gelmekteyiz. Fiyatı sıfır nokta yirmi beş olarak yazıp yine isim tanımlamasında poşet olarak yazmaktayız.
K D V No yüzde on sekiz birde tanımlıydı. K D V numarasını bir yazarak kaydetmekteyiz. Kırmızı iptal tuşuna basarak satış menüsüne gelmekteyiz. Görmüş olduğunuz gibi poşette kısımlarımıza eklendi. Bu cihazda bir örnek satış gerçekleştirelim. Örneğin beş liralık bir ürün satışı yapacağız. Bir adet de poşet satışı gerçekleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi poşet eklendi. Kredi kartı ya da nakit şekilde satışı gerçekleştirebilirsiniz.